Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Adalet, toplumların huzur ve güven içinde yaşamasının en temel dayanağıdır.
Sayın Başbakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, saygıdeğer meslektaşlarım ve değerli misafirlerimiz. Erzincan Cumhuriyet Başsavcılığı ve Adalet Komisyonu Başkanlığı ile birlikte düzenlediğimiz Adli Yıl Açılış Töreni'ne hoş geldiniz. Barolar yalnızca avukatların meslek örgütleri değil, aynı zamanda hukukun üstünlüğünün ve hak arama özgürlüğünün teminatıdır. Erzincan Barosu da kuruluşundan bugüne Cumhuriyet'in değerlerine bağlı kalmış, insan haklarını, yargı bağımsızlığını, eşitliği ve adaleti savunmuştur. Bizler için baro yalnızca meslektaşlarımızın değil, aynı zamanda toplumun da güvencesidir. Erzincan Barosu olarak vatandaşlarımızın hukuki güvenliğini korumak, adalete erişimini kolaylaştırmak ve mesleğimizin onurunu muhafaza etmek en büyük görevimizdir. Yeni adli yılda bu görevimizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Adaletin gerçekleşmesi bir zincirin halkaları gibidir. Hakim, savcı, avukat ve adliye personeli aynı gayeyle çalıştığında adalet terazisi dengede kalır. Hepimizin ortak amacı hakkın sahibine teslim edilmesidir. Bu nedenle yargının tüm mensupları arasında karşılıklı saygı ve işbirliği büyük önem taşımaktadır. Toplumsal adaletin güçlendirilmesi de hepimizin ortak sorumluluğudur. Hukukun amacı toplumsal barışı ve eşitliği sağlamaktır. Yasal düzenlemeler ne kadar iyi olursa olsun, eğer toplumun ekonomik olarak kırılgan kesimleri haklarını avukat temsiliyle arayamıyor, mali zorluklar nedeniyle savunmasız kalıyorsa adalet eksik kalır.
Bu nedenle Erzincan Barosu olarak adli yardım hizmetlerimizi geliştirerek hiçbir vatandaşımızın maddi imkansızlık nedeniyle adalete erişimden mahrum kalmaması için çalışmaya devam ediyoruz. Adalet için var gücümüzle çalışacağız. Bu duygu ve düşüncelerle yeni adli yılın ülkemize, milletimize ve tüm hukuk camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Yargının tüm mensuplarına başarı, meslektaşlarıma güç ve azim, adalet yolunda görev yapan herkese kolaylıklar temenni ediyorum. Saygılarımla.
Sayın Baro Başkanımıza teşekkür ederiz. Kıymetli misafirler, konuşmalarını yapmak üzere İdare Mahkemesi Başkanı Sayın İlker Dolgun Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başbakanım, Sayın Valim, Sayın Vekillerimiz, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Komisyon Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Baro Başkanım, kıymetli protokol, değerli meslektaşlarım. Yeni bir adli yıla başlamanın heyecanı ve sorumluluğu ile bugün burada bulunuyoruz. Öncelikle adli yıl açılış programını organize eden ve bugün burada bizleri bir araya getiren kıymetli başsavcımıza, komisyon başkanımıza ve emeği geçenlere huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Adalet, devletin temel direği, toplumsal barışın ve huzurun en önemli güvencesidir. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı, hukuk devletinin vazgeçilmez unsuru, vatandaşların da yargıya duyduğu güvenin en büyük teminatıdır. İdari yargının amacı ise bireylerin hak ve özgürlüklerini korumak, idari işlemlerin ve eylemlerin hukuka uygunluk denetimini anayasa ve ilgili mevzuat hükümleri çerçevesinde yapmak, böylelikle kamu gücünün kullanımında hukukun üstünlüğünü sağlamaktır. Bizlere düşen görev, hukukun üstünlüğü ilkesinden ayrılmadan hak arama özgürlüğünü güvence altına almak ve geciken adalet, adalet değildir sözünden hareketle adalet hizmetini gecikmeksizin adil ve etkin bir biçimde sunmaktır. Bu duygu ve düşüncelerle yeni adli yılın ülkemize, milletimize ve yargı camiamıza hayırlı olmasını diliyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Erzincan Adalet Komisyonu Başkanı Sayın Yavuz Özcan Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başbakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın İdare Mahkemesi Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Baro Başkanım, saygıdeğer hakim, savcı, avukat meslektaşlarım, İl protokolümüzün kıymetli ve saygın üyeleri, Adalet Teşkilatımızın değerli mensupları, kıymetli basın mensupları, değerli misafirlerimiz, yeni bir adli yılın başlangıcında sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum.
2025-2026 adli yılının başta yargı camiamız olmak üzere milletimize, devletimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Adaletin tecellisi uğruna emek veren tüm yargı mensuplarına başarılı bir yıl diliyorum. Yeni yılda da <clears throat> yasaların çizdiği sınırlar içerisinde evrensel hukuk ilkeleri ışığında yargı etiğine bağlı kalarak üzerimize düşen görevi layıkıyla yerine getireceğiz. Bugünün vesilesiyle sözlerimi bitirmeden önce ülkemiz ve milletimiz uğruna canını seve seve feda etmiş aziz şehitlerimiz ile ebediyete intikal etmiş tüm yargı mensuplarını rahmetle ve minnetle yad ediyor. Hukukun üstünlüğüne olan ödünsüz bir bağlılıkla ülkemizin her köşesinde milletimize adalet dağıtacak, bağımsızlık ve tarafsızlık vasıflarına özenle sahip çıkacak yargı mensuplarımızın ve bütün yargı teşkilatımızın yeni adli yılını kutluyorum. Sözlerimi bitirirken hakkın öncülüğünde hukukun üstünlüğüyle dolu bir yıl temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli misafirlerimiz, programımıza Erzincan Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Mustafa Değerli'nin konuşmalarıyla devam edeceğiz.
Sayın Başbakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Komisyon Başkanım, Sayın Hakim, Cumhuriyet Savcısı ve Avukat meslektaşlarım, çok değerli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları ve sevgili misafirlerimiz. 2025-2026 yılı adli yıl açılış programımıza teşrif ederek bizleri onurlandırdığınız ve yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Orta Asya'dan Anadolu'ya kurduğumuz bütün devletler adil yönetim ve adalet dinamikleriyle varlığını muhafaza etmiştir. Devletin temel direği, meşruiyet kaynağı adaletle verilen kararlar ve adil bir yönetim biçimidir. Toplumsal huzurun ve insanların güvenle yaşamasının ana etkeni adaletle ve empatiyle verilen kararlardır. Bu bağlamda icra ettiğimiz görev, devletin devamlılığı ve kamusal hizmetliliğin sürekliliği açısından büyük bir öneme haizdir. Bu bilinçle görev yapan, adalet hizmetlerini gece gündüz demeden mesai mevhumu gözetmeksizin vatandaşlara sunma gayretinde olan, adil, şeffaf ve makul sürelerde dava ve işlerini nihayete erdirmek için çalışan, vatandaşlarımıza empati duygusu ile yaklaşmayı temel prensip olarak hayatına düstur edinen tüm meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Başta şehit Mehmet Selim Kiraz olmak üzere ebediyete irtihal etmiş tüm meslektaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor, hayırla yad ediyoruz. Programımıza iştirak ederek maddi ve manevi destek sunan Sayın Baro Başkanımıza, Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Valimize ve adliye ve adliye lojmanlarımıza yapımında çok büyük emeği olan Sayın Başbakanımıza teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımızı arz ediyoruz. Saygılarımızla.
Programımızda son olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin son Başbakanı Sayın Binali Yıldırım'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Değerli yargı mensuplarımız, değerli valim, belediye başkanım, baro başkanım, değerli protokol, bugün değerli milletvekillerim, bugün yeni adli yılın açılışını gerçekleştiriyoruz. Erzincan'ımıza yeni adli yılımız ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Burada sözlerimin başında Sayın Başsavcımızı ve Adalet Komisyonu Başkanımızı Can Erzincan'a hoş geldiniz diyorum. Yeni görevinizde başarılar diliyorum. Eminim ki Erzincan'dan çok güzel dostluklar edinecek ve güzel hatıralarla gittiğiniz zaman da ayrılmış olacaksınız. Değerli avukatlar, değerli hukuk <clears throat> insanları, değerli hemşerilerim, aslında adalet mülkün temelidir sözünü ben çocukken Refahiye'ye gittiğimde kaymakamlığın bodrum katında adliye var. Görünce hep demek ki adalet mülkün temeli bunun için diyorlar. Yani bodrum katlarda adliyeleri yerleştirerek binayı sağlam tutuyorlar. Tabii o zaman mülkün devlet olduğunu bilmiyorduk açıkçası. Yani adalet devletin temelidir. İşte gördüğünüz bu güzel adliye binası da Adalet Sarayı'da hakimlerimize, savcılarımıza, avukatlarımıza ve burada adaletle davaları görülen vatandaşlarımıza hizmet edecek. Onu da yaptık. Memleketimize kazandırdık. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli katılımcılar, değerli hukuk insanları, devleti ayakta tutan üç tane sac ayağı var. Birisi yasama, diğeri yürütme, biri de yargı. Bu üçünden birisi çalışmadığında devlet ayakta duramaz. Hele üçünün birden de yok olduğunu düşünürsek devlet diye bir şey kalmaz. Onun için hukuk devleti modern yönetişimlerde en önemli husustur. Hukuk devleti deyince aklımıza gelmesi gereken, ben bir mühendisim, yani şimdi burada hukuk hakkında, adalet hakkında bu konularda size söz söylemek esasında zaiptir. Ancak her şeyden önce biz de bir vatandaşız. Beklentimiz, hissiyatımız odur ki, hukuk devleti deyince, hukukun üstünlüğü deyince anlamamız gereken iki taraf olması lazım. Birisi davası olan vatandaş, hakkını, hukukunu arayan vatandaş. Karşı tarafta devlet olabilir veya bir başka vatandaş olabilir. Burada esas olan hukuk devleti bağlamında tarafların birbirine karşı bir üstünlüğü olmaması lazım. Yani hukuk devleti gücü sınırlayan bir mekanizmadır. Onun üzerinde bir güç yoktur. Eğer hukuk devletinde bir zafiyet yaşanırsa bu sefer otoriter bir yapı kendini göstermeye başlar. O bakımdan hukuk devleti hepimize lazımdır. Adaletin yerli yerinde tecelli etmesi için olmazsa olmazdır. Vereceğiniz kararların başarı oranı hukuk devleti çıtamızı daha da yukarıya taşıyacaktır. Ben bu duygularla yeni adli yılınızın bu güzel yeni Adalet Sarayı'nda Güzel hizmetlere, güzel işlere vesile olmasını diliyor ve bir kez daha adli yılın ilimize, ülkemize hayırlı, uğurlu olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, yeni adli yılın hakimlerimize, savcılarımıza, avukatlarımıza ve tüm yargı camiamıza hayırlı olmasını diliyor. Milletimize adalet, hukuk ve huzur getirmesini temenni ediyoruz. Programımıza son verirken törenimizin hayırlara vesile olmasını diler, katılımcılığa saygılarımızı sunarız.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.